Dünyanın her yerinde uyku öncesi okunan ilk masallardan bu yana çocuklar dolaplarında saklanan canavarlar olduğunu bilirler. Bilmedikleri şey ise o canavarların o kadar da korkutucu olmadıkları.
Okula gitmeyeceğim işte. Çıplağım baksana.
Önce üniversiteye gitmek zorundaydılar. Sevimli Canavarlar Üniversitesi.
Pekala tamam. <laughs> Aman ne kadar komik Sullivan.
Aynalı olmuşsun Wazowski.
Birine eşek şakası yapacaksan en azından zeki bir şeyler düşün canım. Niye? Ne oluyor? Niye sapıttınız? Ben anlamıyorum.
iki bin on üç yazında sinemalarda.
Üniversiteye bayılıyorum.
Disney Dijital üç boyutlu.